Hiçbir yerde bir okulda bir proteinin molekülünün nasıl olduğu, nasıl meydana geldiği, bunun teknik olarak tesadüfen olup olmayacağıyla ilgili hiçbir yazı çıkmaz.
Çıkmaz hocam, evet.
Dünyanın hiçbir yerinde yok. Yasak. Ya kardeşim bilimsel bir konu. Ne çekiliyorsunuz ya?
Evet.
Protein, molekül. Koyun resmini. Arkadaş desin bu molekülün oluşması için şu şartlar var. Anlat. Bunun da tesadüfen oluşma ihtimali yüzde kaçtır? Bilimsel bir şey bu değil mi? Ne var bunda?
Evet.
Bilimsel olarak diyor bir proteinin tesadüfen oluşma ihtimali vardır diyor. Ne kadar diyoruz? Bir sayısının yanına diyor 950 tane diyor sıfırı yan yana koy diyor. O kadar da bir ihtimaldir diyor. Ulan 950 bin tane sıfır koysan yanına yine oluşmaz.
Evet.
950 bin tane. Hadi diyelim senin dediğin gibi oldu. Yani teknik mümkün değil.
Evet.
Oldun diyelim. Türkiye'de efendim Bağlarbaşı semtinde bir tane protein oluştu tesadüfen. Değil mi? Bir de Kenya'da bir tane daha protein oluştu, bir tane daha.
<laughs> İnşallah.
Kim bunları bir araya getirecek?
Evet.
Yani normal mümkün değil oluşması da.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Bir tane de orada oluştuğunu düşünelim. Bir tane de Konya'da oluştuğunu düşünelim. Biri sağ elli oldu, biri sol elli oldu.
Hepsi sol demiştim.
Evet. Nasıl birleşecek?
Birleşemez. Siz bir de
Ya kardeşim ona kilometrelerce yol. Ey protein diyecek. Ya sen orada oluşmuşsun hemşerim. Ben de burada oluştum. Sen nesin diyecek. Ben sağ elliyim. Ben de sol elliyim. Olmuyor diyecek. Var mı sol elli olanlar falan diyecek. Mesela Güney Afrika'dan diyecek ki bir tanesi ben sol elliyim. O zaman atla uçağa gel diyecek yani. Değil mi? Protein de gelecek. Birleştik diyecek. İki tane protein olduk diyecek. Üç tane. Hadi ulan bir milyon yani 10-100 milyon tanesi bir araya gelsin. Bir trilyona protein tozu oluşur ya.
evet.
Başka bir şey olmaz.
Evet.
Satılıyor protein tozları.
Evet. Satılıyor hocam.
Bodyciler kullanıyorlar.
Evet.
Protein tozu başka bir şey olmaz.
Hiçbir şey olmuyor. <laughs>
O yürümez ya.
Evet.
Evet.
Einstein olmaz.
Evet.
Değil mi? Başbakan olmaz. <laughs> Sanatçı olmaz.
Evet.
Efendim. Değil mi?
Evet.
Yazar olmaz. Öğrenci olmaz. Hiçbir şey olmaz. Kutunun içinde durur o toz.
Evet.
Evet.
Ya milletin gözünün içine baka baka acımasızca kandırıyorlar.
Evet hocam.
Acımasızca. Millete de büyü yapıldı insanlara. Yani deccaliyet büyü yaptı bütün dünyaya. Yani bir elektromanyetik alan meydana getirdiler. İnsanların beyninin büyük bir bölümüne bir şey oldu.
Evet.
Kavrayamıyorlar, anlayamıyorlar. Şeytan kıyamete kadar bunu muhafazaya çalışıyor. Kıyamete de çok az vakit kaldı. Eğer şeytan dediğini yaparsa kendini göğe Allah'a haklı olduğunu ispat edecek.
Haşa, evet hocam.
Diyecek ki işte bak ben demedim mi diyecek.
Mehdi'yi hesap etmiyor şeytan.
İnşallah.
Hiç hesap etmediği bir şey Mehdi. Halbuki baş edemeyeceğini görüyor.
Evet. Evet.
Değil mi?
Evet hocam.
Şu an şeytanın kafası Mehdi'nin ayaklarının altında çıtır çıtır eziliyor.
Maşallah.
Tabii.
Evet.
Yapacağı hiçbir şey yok.
Yok inşallah. Evet.
Kral Mesih olarak geçen Muhammed Mehdi şeytanı öldürecek.
İnşallah hocam.
İnşallah şeytaniyeti öldürüyor. İsa Mesih de ona yardımcı.